Değerli izleyenler, biz son dakika gelişmesiyle devam edelim. İsrail tankları Birleşmiş Milletler üssüne girdi. Birleşmiş Milletler bu ihlalle ilgili İsrail'den izahat istedi. Detayları alacağız şimdi bölgedeki arkadaşımızdan. Sertaç Murat Koç bizi bekliyor. Sertaç, son 3 günde 3 saldırı gerçekleşmişti zaten Birleşmiş Milletler'e İsrail'den Birleşmiş Milletler üssüne. Bu son saldırıyla ilgili şok edici ihlalle ilgili ne söyleyeceksin?
Aslında çok şaşırdık mı diyeceğim, şaşırmadık. Çünkü Birleşmiş Milletler barış gücüne, oradaki görev gücüne İsrail saldırıları kara harekatının başladığı günden bu yana böyle fiili direkt işgal olarak gerçekleşmese de atışlar yapıldığı biliniyordu. Yine Nakura'daki karargahın birçok noktasına İsrail mermilerinin isabet ettiği biliniyordu. Bölgeden gelen haberlerde buna biz de değiniyorduk. Ama son 3 günde İsrail 3 ayrı saldırıda toplam 5 Birleşmiş Milletler görev gücü askerini yaraladı. Bunlardan Nakura'daki ana karargahtaki gözlem kulesi, ana kapısı doğrudan hedef alınmıştı tank tarafından. Sonuncusu bu sabah oldu. Yine bir İsrail askeri daha yaralandı. Toplamda 5, düzeltiyorum, Birleşmiş Milletler askeri daha yaralandı. Bu sayı an itibariyle 5'e çıkmıştı. Tabii herkes bununla duracak mı, bununla kalacak mı diye beklerken işte saniyeler önce de Birleşmiş Milletler'den bu bilgi paylaşıldı. Oradaki UNIFIL gücünden, yani Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Gücü'nden, herkesin bildiği adıyla Barış Gücü'nden bir açıklama yapıldı ve tankla ana karargahın kapısı parçalanarak, kırılarak bir tecavüz olduğu açıklandı Birleşmiş Milletler'den. Tabii bu şok edici ifadesini kullandı aslında Birleşmiş Milletler. Ama gelin görün ki İsrail pervasızlığı bu şok edici birçok olaya imza atmasına rağmen Birleşmiş Milletler durum kendine yansıyınca bunu şok edici olarak yorumlayabiliyor. Çünkü dünyanın birçok noktasında Birleşmiş Milletler unsurlarının birçok kez benzer savaşlarda durum kızışınca, tırnak içinde söylüyorum, ortadan toz olduğu biliniyor. Yani ortadan kaybolduğu biliniyor ama an itibariyle Birleşmiş Milletler görev gücünde, Lübnan görev gücünde tam 10 bin asker görev yapıyor. Değişik milletlerin ordularına ait ki Mehmetçik de var o 10 bin asker içinde. Yani Türkiye'de doğrudan Birleşmiş Milletler Lübnan barış gücüne destek veren ülkelerden bir tanesi konumunda ama Birleşmiş Milletler görev gücünün ana karargahının kapısı İsrail tankı tarafından parçalanarak bir anlamda içeri girilmiş ve Birleşmiş Milletler'in o uluslararası sahasına tecavüz edilmiş durumda. Son gelişme bu.
Tabii burada daha ondan bir saat önce, yaklaşık bu gelişmenin duyurulmasından bir saat önce Birleşmiş Milletler'e yönelik Benjamin Netanyahu'dan, yani İsrail Başbakanı'ndan bir çağrı gelmişti. Guterres'e göndermişti bu çağrısını Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine ve Lübnan'daki bu Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin bir an önce Lübnan'dan çekilmesi çağrısında bulunmuştu Benjamin Netanyahu. Tabii daha önce yaptığı 3 saldırıyı anımsatalım. Bunlara ilişkin de İsrail Ordu Sözcülüğü'nden aslında dalga geçer gibi bir de açıklama gelmişti. Pardon demişlerdi, kazara vurduk demişlerdi. Bunu da ifade edelim, bir kenara koyalım. Olayın en başına bakacak olursak da İsrail ordusu ilk olarak İrlandalı askerlerin olduğu 3 gözetleme, 3 karakol diyelim, 3 noktayı boşaltmasını istemişti İrlandalı askerlerden, ama onlar da Birleşmiş Milletler çatısında olduğu için hemen İrlanda'dan yanıt gelmişti, kalacağız denmişti. Yani buradaki görevimizi yapacağız ifadesini kullanmıştı. Bu çağrı daha sonra bütün Birleşmiş Milletler görev gücüne sirayet etti. Onların çıkılması istendi İsrail ordusu tarafından, bölgeden gidin denildi ama Birleşmiş Milletler oldukları konumu koruyacaklarını ve bölgede kalmayı sürdüreceklerini açıklamıştı. Ama gelin görün ki İsrail tüm bu açıklamalara rağmen, yaşanan bu sürece rağmen Birleşmiş Milletleri hedef almaya devam ediyor ve toprağını da işgal ederek, yani orası mavi hat, orası uluslararası bir alan, bunu da işgal ederek aslında pervasızlığını başka bir noktaya taşıyor. Soykırım suçundan yargılanıyor zaten Gazze'de yaptıkları nedeniyle bu savaş suçları da birikerek umarız o dosyalara eklenir ve tüm dünya askerlerinden, yani 34 ülkenin ordusu destek veriyor Lübnan'daki Birleşmiş Milletler görev gücüne. Bu askerlerin de bulduğu sahalara tecavüz etmeyi sürdürüyor ve Netanyahu'nun açıklamasına baktığımızda ise bunun önümüzdeki günlerde daha da artarak devam edeceği anlaşılıyor. Yani Birleşmiş Milletler oradan çekilmezse İsrail ordusu bu mesajın tonunu daha da sertleştirebilir. Umarız öyle bir şey olmaz ama o zaman ciddi anlamda can kayıpları da yaşanabilir. Çünkü Birleşmiş Milletler görev gücü, özellikle Nakura'daki ana karargah hemen İsrail'in ilk toprak yerleşimin, ilk toprağının başladığı yerle Lübnan'ın hemen ilk topraklarının başladığı Yarun, Maruna Raz gibi noktalarda tam arada bir hakim konumda olan bir noktada bulunuyor. Ama bu saldırıların şimdiden artacağını da ifade edebiliriz. Tabii Birleşmiş Milletler görev gücü değil sadece İsrail'in hedefindeki yapılar. Bir diğer hedefi de henüz savaşta bir pozisyon açıklamasa da kendi toprağı için oradaki gözlem noktalarında durduğu ifade edilse de Lübnan ordusu. Lübnan ordusunu da bu Kuzey Okları adı verilen kara saldırılarının belki de önümüzdeki günlerde kalıcı işgale dönüşecek bu saldırıların miladından, yani başlamasından bu yana ki o tarihte 30 Eylül'ü 1 Ekim'e bağlayan gece saatler tam 02'yi gösterdiğinde başlamıştı. 6 Lübnan askeri öldürülmüş durumda İsrail tarafından. Bunlardan son ikisi bu sabah gerçekleşen saldırılarda öldürüldü. Daha önceki 4 askerse 4 ayrı saldırıda öldürülmüştü. Yine yaralanan Lübnan askerleri de var. Bunun altını çizelim. Tabii cephe hattına bakmak gerekirse Hizbullah-İsrail savaşı sürüyor. İsrail ordusuyla Hizbullah'ın en elit birimi olan Rıdvan Gücü arasında sıcak temaslar daha sık sağlanıyor artık ki İsrail'in bazı noktalarda Lübnan'ın güneyinde 6-7 kilometre kadar derine indiği, buralarda konuşlandığı ifade ediliyor. Bazı noktalarda ise gir çık şeklinde buradaki mevzilerini daha ileri noktalara taşımaya çalıştığı biliniyor. Hizbullah buna roketleriyle, füzeleriyle, İHA'larıyla ve pusularıyla karşı koymaya çalışıyor. İki tarafta birbirine verdirdiği zayiatı sosyal ağlara yüklüyor. Ama bu savaş artık tüm dünyaya açılmışa da benziyor bir yandan. Çünkü Birleşmiş Milletler görev gücüne İsrail'i destekleyen birçok ülkede destek veriyor diyebiliriz. Yani İsrail aslında müttefiklerinin, askerlerinin hayatıyla da bir anlamda kumar oynuyor. Bakalım bu gelişme bu Batı dünyasını, Batı bloğunu hangi aşamaya sevk edecek?
Evet, Sertaç Murat Koç aktardı bölgedeki en sıcak gelişmeleri.